Bu içeriğimizde Eratosten'in Eleği ya da Eratosten'in kalburu olarak bilinen yöntemi inceleyeceğiz. Öncelikle asal sayıların tanımını vererek başlayalım. Asal sayılar yalnızca kendilerine ve bire bölünebilen birden büyük doğal sayılar olarak tanımlanırlar. Tanımın hemen üzerine aşağıda on sayısına kadar olan asal sayıların hangileri olduğunun, hangileri olmadığının belirlenmesine ilişkin bir örneği görmekteyiz. Örneğimizde asallık tanımı gereği bir sayısı ve asallığı belirlenmeye çalışılan sayılar turuncu renkte belirtilmektedir. İzlenilmesinde kolaylık olması açısından da asallığı belirlenmeye çalışılan sayı bir halka içerisine alınmıştır. Bu bağlamda dikkat edilirse asallık tanımı gereği asallığı sınanacak sayı ikidir. iki sayısı yalnızca kendisine ve bire bölündüğü için asal sayıdır. Hemen sonra üç sayısının asallığına bakabiliriz. Yine iki sayısında olduğu gibi üç sayısı da yalnızca kendisine ve bire bölünebilmektedir. O nedenle üç sayısı da asaldır denir. dört sayısına gelindiğinde ise durum farklılık arz eder. Zira dört sayısı hem kendisine hem de bire bölünürken aynı zamanda iki sayısına da bölünebilmektedir. Bu nedenle dört sayısı asal bir sayı olamaz. Halkayı sırayla ilerletip her bir sayı için az önce sözünü ettiğimiz sınamayı gerçekleştirip on sayısına kadar geldiğimizde sırasıyla yalnızca iki, üç, beş ve yedi sayılarının asal sayılar olduğunu belirlemiş oluruz. Bu girişten hemen sonra asallığın doğadaki ilginç bir tezahüründen söz etmek istiyoruz. Kuzey Amerika'da bulunan ve periyodik Ağustos böceği olarak da bilinen bir tür Ağustos böceğinin yaşam döngüsünün on yedi yıl olduğu bilinmektedir. Elbette bu konuda ilginç olan durum söz konusu böceğin yaşam döngüsünün bir asal sayı olmasıdır. Bilimsel dizinde bu türün bir benzerinin yaşam döngüsünün de on üç yıl olduğu belirtilmekle birlikte döngülerin asal sayı olmasının çevresel ve iklimsel koşullara zaman içerisinde uyum ve yaşam döngüleri iki ya da üç yıl olan avcılar ile denk gelme gibi hususlar yüzünden evrilmiş olabileceğine dair görüşler belirtilmektedir. Bir böcek türünün varoluşunu ya da yok oluşunu belirleyebilecek bir döngünün asal sayılarla ilintili gözükmesi, asallığın önemli bir sayı özelliği olmaktan çok evrenin örgüsü içerisinde olan bir öz nitelik olduğuna ilişkin felsefik yaklaşımları da gündeme getirmektedir.
Asallığa doğada çok çeşitli bağlamlarda rastlanılsa da insanoğlu olarak yazılı medeniyetimizin öncesinde bile asallığın izlerinin tarihimizin bir parçası olabileceğini düşünüyoruz. Örneğin, günümüz Kongo Cumhuriyeti sınırları içerisinde bulunan ve Ishango olarak bilinen bölgede bin dokuz yüz otuz beşteki bulguları genişletmek için bin dokuz yüz ellide yapılan arkeolojik çalışmalarla ortaya çıkartılmış kalıntıların bilim tarihini değiştirebilecek nitelikte sonuçlar doğurduğunu söyleyerek başlayalım. bin dokuz yüz ellideki geniş çaplı çalışmada elde edilen birçok kalıntının içerisinde bir memeliye ait olduğu düşünülen ve bilimsel dizinde Ishango kemiği olarak bilinen kemik kalıntısının iki bağlamda çok büyük önem taşıdığını söyleyebiliriz. Bağlamlardan ilki tarihleme çalışmalarının Ishango kemiğinin üst kaba taş devrine ait olduğunu gösterdiği gerçeğidir. İkinci önemli bağlam ise kemik üzerindeki çentiklerin sayıları ve yerleşimi ile ilgilidir. Her ne kadar bir grup bilim insanı kemik üzerindeki çentiklerin bazı asal sayıları içerdiğine ilişkin görüş bildirse de bir diğer grup bilim insanına göre çentikler, çentiklerin yerleşimleri ve toplandıklarında elde edilen altmış değeri kemiğin bir tür ay döngüsüne ya da ay takvimine işaret etmektedir. Dolayısıyla söz konusu iki bağlamı bir arada değerlendirdiğimizde bahsi geçen çağlarda insanoğlunun yaşamını düzenlemek için temel alet kullanımının yanında genel kanının aksine matematiği zaten kullanmakta olduğu sonucu çıkmaktadır. İnsanlık tarihinde Ishango kemiğinin tartışmalı matematiksel içeriğine kıyasla doğrudan matematik içerikli olarak elde edilmiş bulgular da vardır. Bu tür bulgulardan en önemlileri arasında sayılan belgelerden biri de Rhind matematiksel papirüsü olarak bilinmektedir. Milattan önce bin altı yüz ellili yıllara tarihlenen papirüs, Mısır'ın Thebes bölgesinde bulunmuştur ve içeriğiyle tam bir antik Mısır medeniyeti belgesi niteliğinde olarak değerlendirilmektedir. Papirüs, doğrudan Ahmes ya da Ahmoze olarak kendisini adlandıran bir katip tarafından çok daha önceki tarihli bir belgenin papirüse geçirildiğini açıkça ifade etmektedir ve birim kesirler, cebirsel işlemler, geometrik hesaplamalar ve hacim hesapları gibi matematiğin birçok dalında girdiler içermektedir. Ancak papirüsün konumuzla doğrudan ilintili olduğunu düşündüğümüz çok özel bir başka bölümü bulunmaktadır. Papirüsün iki bölü N tablosu olarak bilinen bölümünde birim kesirlerin kullanımında özellikle paydada çift sayıların ya da otuz veya altmış gibi ortak böleni çok olan sayıların tercih edildiği belirlenmiştir. Bu nedenle Rhind matematiksel papirüsü üzerinden asal sayıların matematiksel özelliklerinin bir kısmının en azından o dönemde farkında olunduğu düşünülmektedir. Zira altmış sayısı birden büyük ilk beş sayının yani ikinin, üçün, dördün, beşin ve altının en küçük ortak katı olup Babillerin sayı tabanı olarak kullandığı bir sayı olarak da karşımıza çıkmaktadır.
Antik Mısır'dan Antik Yunan medeniyetine gelindiğinde ise matematiğin artık kendisine ait bir sözcükle ifade edildiği döneme girilmektedir ve bu dönemden günümüze oldukça fazla sayıda belge ve senet ulaşmıştır. Antik Yunan döneminde artık asallık ve asal sayı kavramı bugün bildiğimiz anlamda kendine metinlerde yer bulmaya başlamıştır. Elbette söz konusu eserlerden en önemlilerinden biri, belki de en öne çıkanı Öklid'in Elemanlar adlı kitabıdır. Öklid'in Elemanları, matematik tarihini değiştiren birçok içeriğin yanında asal sayılarla ilgili oldukça önemli kanıtları, çıkarsamaları ve sonuçları da barındırmaktadır. Elemanlar eseri asal sayıların sonunun olmadığına ilişkin kanıtı içerdiği için asal sayıların kaç tane olduğu ile ilgili merakı bir bakıma gidermektedir. Ancak iki temel sorunun yanıtına ilişkin herhangi bir ipucu vermez. Birinci temel soru, rastgele seçilmiş bir sayının asal olup olmadığının sınanması nasıl yapılmalıdır? İkinci soru ise asal sayıların herhangi bir örüntüsü var mıdır şeklindedir. Önce ikinci soruya ilişkin bir duyuruyla başlayalım. Dünyanın gelmiş geçmiş en büyük matematikçilerinin zihnini meşgul eden asal sayıların örüntüsünün mevcudiyeti bu videonun kaydı esnasında halen çözülebilmiş problemler arasında bulunmamaktadır. Duyurumuzun heyecan verici diğer kısmı ise söz konusu örüntünün mevcudiyetine ilişkin yapılan çalışmalardan en önde gelen olarak gösterilen ve asalların sıklığı ile ilintili olan Riemann'ın hipotezinin kanıtını gerçekleştirene bir milyon dolar ödülün verileceğidir. Bu duyurumuzdan sonra ilk soruya geri dönebiliriz. Öklit'in yanıtını vermediği ilk soru, yani rastgele seçilmiş bir sayının asal olup olmadığının sınanmasına ilişkin yöntemin ne olabileceğine ilişkin sorunun özellikle hesaplama karmaşıklığı başlığı altında incelenmesi gerektiğini ve sorunun çeşitli sürümleri olan alt kırılımlara sahip olduğunu söyleyebiliriz. Örneğin, herhangi bir sayının asal olup olmadığının sınanmasının yanında herhangi bir sayıya kadar olan asalların sayısı, bu asalların sıklığı veya dağılımı ve asal olmayan bir sayının asal çarpanlarına ayrılması bunlardan yalnızca bazılarıdır. İşte Eratosten'in eleği en genel biçimiyle ilk sorunun iki alt kırılımını bir arada yanıtlamaya çalışır. Seçilen herhangi bir sayı asal mıdır? Herhangi bir sayıya kadar kaç adet asal vardır? Eratosten'in eleğinin ayrıntılarına geçmeden önce bütünlük içermesi adına doğal sayılarda bölme işleminin terminolojisine hızlıca bir göz atalım. Doğal sayılarda bölme işlemi, daha önceden doğal sayıların taban dönüşümü videosunda ayrıntılı değinildiği üzere bölünen, bölen, bölüm ve kalan terimleri üzerinden tanımlanmaktadır. Hatırlanacak olursa doğal sayılarda bölme işleminin kuralları gereği kalan sıfır dahil olmak üzere her zaman bölenden küçük olmak zorundadır. Ekranda görülen örnekte bin dokuz yüz üç sayısının sekiz sayısına bölümünden arta kalan sayı yedidir. Bu bağlamda doğal sayılarda bölme işleminin asallık sınamasında kullanılması demek, bölünenin bir sayısı hariç kendinden önce gelen sayıların bölüm olarak değerlendirildiğini söylemek demekle eşdeğerdir.
Ancak asallık sınamasının sonucu bölme işlemiyle değil de işlem sonunda kalanın değeriyle ilgilenir. Kalanın sıfır olduğu bir durum tespit edildiği anda sınanan sayının yani bölünenin asal olmadığı anlaşılır. Bir sayının asal olabilmesi demek, baştaki tanımda verildiği üzere ilgili sayının kendisinden önceki bütün sayılara bölümünden kalanların hiçbirinin sıfır olmaması demektir. Bölme işleminin asallık sınamasında kullanılmasına bir örnek olması açısından on sayısının asal olup olmadığına bakabiliriz. Asallık tanımı gereği on sayısının önce iki sayısına bölündüğünde kalanını bulmaya çalışalım. Açıktır ki on sayısı iki sayısına bölündüğünde kalan sıfırdır. Bir diğer deyişle on sayısı iki sayısına tam olarak bölünebildiği için on sayısı bir asal sayı olamaz. Bu nedenle daha fazla ilerlemeye gerek yoktur. Ancak yordamın iyi anlaşılabilmesi için sırasıyla on sayısının diğer sayılara bölümünden kalanlara da bakabiliriz. Örneğin on sayısının beş sayısına bölündüğünde de kalanın sıfır olduğu görülmektedir. Aynı bakış açısıyla diğer bölenlerin kalanları ele alındığında görülmektedir ki on sayısı yalnızca iki ve beş sayısı ile bölündüğünde sıfır kalanını vermektedir. Bu yordam sonucunda hem on sayısının asal olmadığı hem de on sayısının çarpanları elde edilmiş olur. Aynı yordam on bir sayısı için tekrarlandığında ise hiçbir bölene ait kalanın sıfır olmadığı tespit edilmektedir. Dolayısıyla on bir sayısının bir asal sayı olduğu sonucuna varılır. Eratosten'in eleğinin nasıl işlediğini anlamak için öncelikle sınırlı bir sayma sayıları listesinde ikiden başlayarak mevcut liste içerisinde her bir seçilen sayı tarafından tam olarak bölünebilen sayıları işaretlediğimizi varsayalım. Bu durumda iki ile başlandığı için bütün çift sayılar ya da bir başka deyişle ikiden başlayarak aradaki farkı iki olan bütün sayılar işaretlenmelidir. Örneğimizdeki sınırlı listede ikiden başladığımızda sırasıyla iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz ve yirmi sayılarının işaretlenmesi gerektiği kolayca görülebilir. Sıradan gidildiğinde üç ile başlayıp aradaki farkı üç olan bütün sayıları da işaretlediğimizi varsayarsak sırasıyla üç, altı, dokuz, on iki, on beş ve on sekizin işaretlenmesi gerekir. Bu şekilde ilerleyerek sınırlı listeyi baştan sona gezdiğimizi ve işaretlediğimizi düşünelim. Şimdi işaretlemeye başladığımız en küçük sayı hariç işaretlenen bütün diğer sayıları listeden kaldırdığımızı varsayalım. Örneğin iki ile işaretlemeye başladığımızda iki hariç bütün işaretlenen sayıları sırasıyla dördü, altıyı, sekizi, onu, on ikiyi, on dördü, on altıyı, on sekizi ve yirmiyi sildiğimizi düşünelim.
Bir sonraki adımda silinenlerden sonra elde kalan sayılar arasında ziyaret edilmemiş en küçük sayı ile devam ettiğimizi hayal edelim. Bu durumda üçü işaretlememiz gerekir ve listede geride kalan sayılar arasından da üç ile tam bölünebilen sayıları sildiğimizi, dolayısıyla dokuzu ve on beşi listeden kaldırdığımızı varsayalım. Bu adımdan sonra eldeki listede geride kalan sayılara göz atıldığında artık hangi sayı seçilirse seçilsin, o sayı tarafından tam olarak bölünebilen herhangi bir sayı olmadığı görülür. Elbette yordamın tamamlanabilmesi için listede geriye kalan bütün sayıların ziyaret edilmesi ve listenin sonuna ulaşılması gerekmektedir. Eratosten'in eleğinin temel ilkelerini tartıştıktan hemen sonra eleğin algoritmik olarak nasıl gerçeklenebileceğine geçebiliriz. Gerçeklemeye ilişkin tasarımın ilk adımı eleğin yaptığı işlevlerin en temelde neler olduklarının belirlenmesidir. Bu anlamda elek üç tür işlevi yerine getirmektedir. İşlevlerin birincisi sayma ya da dizinlemedir. Çünkü elek, eldeki sayı listesinin başından sonuna kadar ve sırayla listedeki tüm sayıların tek tek üzerinden geçer. İkinci işlev durum belirleme olarak adlandırılabilir ve elden geçirilen, bir diğer de işte sayılan ya da dizinlenen her bir sayının asallığının belirlenmesi için takip edilecek özellikleri ele alır. Üçüncü ve son işlev ise sıralı işlem adımı olarak düşünülebilir ve elek üzerinde bulunulan sayının, yani ilk adım tarafından belirlenen sayının tam katlarını tespit edip bu sayıların durumlarını ikinci adımdaki durum belirleme kapsamında günceller. Dolayısıyla algoritmada sayma, durum belirleme ve işlem yapma olmak üzere üç yordam bulunmaktadır. Her ne kadar tasarımda üç yordamdan söz etsek de dikkat edersek üçüncü işlevin de aslında bir tür sayma işlemi olduğunu görürüz. Çünkü bir sayının tam katlarını tespit etme, üzerinde bulunan sayıdan başlayarak üzerinde bulunulan sayı kadar atlayarak sayma olarak da değerlendirilebilir. Eratosten'in eleği kağıt üzerinde oldukça yalın ve kolay bir işlemler silsilesi olarak gözükmektedir. Gerçekten de birkaç sıradan kural ile elek işler hale gelmektedir. Ancak şu gözden kaçırılmamalıdır. Elek mutlaka ikiden başlamalıdır ve üst sınıra kadar olan bütün sayıları içermelidir. Elbette eleğin çalışma ilkesini göstermek adına verilen örneklerin sıkıcı olmamaları için birkaç atlayarak sayma ve silme işleminden hemen sonra sonucun elde edilebildiği görece küçük üst sınırı olan uygulamalardan hareket edilmektedir. Biz de burada aynı motivasyonla üst sınırı yirmi olan listeden bir başka deyişle yirmiye kadar olan asal sayıların bulunması üzerinden hareket edip eleğin çalışma ilkesini aktarmaya çalıştık. Ancak eleğin günümüzde elektronik ortamlarda kullanılan güvenlik uygulamalarında başvurulan asal sayıların içinde bulunduğu listeler için çalışması söz konusu olduğunda çok temel bazı verimsizliklerle karşılaşacağını söylemek zor olmaz. Örneğin üst sınırın yirmi değil de bir milyon olduğu bir durumda, yani bir milyona kadar olan bütün asal sayıları bulmak istediğimizde eleğin başarımının sorgulanması gerektiği çok daha belirgin bir şekilde ortaya çıkar. Burada belirgin hale gelen verimsizliği de bütünlük olması açısından yine üst sınırın yirmi olduğu durum üzerinden aktarmaya çalışalım.
Dikkat edilirse elekte en baştan başlandığında hangi sayının tam katlarını silmek istediğimizi belirten bir sıra bilgisi tutulmaktadır ve bu her zaman iki sayısıyla başlar. Doğrudan bütün çift sayıları eleyerek süreci başlattığımızda görülmektedir ki aslında dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz ve yirmi sayıları artık sırada olsalar bile ziyaret edilmemelidir. Dolayısıyla kalem kağıt kullanarak eleği uyguladığımızda üzerini çizerek yapılan eleme işlemi eldeki sayıların durumlarını değiştirmek anlamına gelir. Eğer bu noktada bir iyileştirme yapılmazsa ve bütün sayılar sırasıyla taranırsa gördüğümüz üzere altının ve sekizin üçer kere, on ikinin beş kere, on altının dört kere ve on sekizin ise beş kere üzerini çizme yani eleme işlemi gerçekleştirilmiş olacaktır. Bunun yerine daha önce de belirttiğimiz üzere her bir sayının daha önce bölünen olarak ziyaret edilip edilmediğinin durumunu tutan bir veri yapısı kullanılabilir. Ancak bu da bellek demektir. Dolayısıyla zamandan kazanmak istiyorsak eleğin başarımını iyileştirmek için toplamda üst sınırdan bir eksik boyutta iki adet fazladan bellek bölgesi kullanılmak zorundadır. Eleğin diğer bir başarım iyileştirmesine gereksinim duyduğu konu ise aslında elek çalışmaya başladıktan bir süre sonra listenin sonuna kadar gitmenin gereksiz olduğunu gördüğümüzde ortaya çıkar. Elimizdeki örnekte atlayarak sayma sayısı beşe geldiğinde artık silinecek ya da elenecek hiçbir sayı kalmamıştır. Bir başka deyişle az önce sözünü ettiğimiz zamandan kazanmak için kullanacağımız sayıların durumunu tutan belleğin içerisine bakarak geride kalan bütün ziyaret edilmemiş sayıların asal olduğunu söyleyebiliriz. Sonuç olarak eleğin üst sınırına kadar tarama yapmanın da gereği yoktur. Bu nedenle elek kabaca üst sınırın kareköküne en yakın tam sayı civarında tarama işlemini sonlandırabilir. Son olarak eleğin asallığın tanımında çok özel bir kabul olan bir sayısının asal sayı olarak sayılmaması ile ilgili de önemli bir motivasyon sağladığını belirtmek istiyoruz. Açıktır ki eğer bir sayısı asallık özelliğine sahip olursa eleğin ilk adımında birin dışındaki bütün sayılar silineceği ya da bir başka deyişle eleneceği için sonsuz tane asal sayı yerine yalnızca tek bir asal sayı olduğu, o sayının da bir sayısı olduğunu söylemek zorunda kalırdık ki bu asallık diye bir sınıfa artık ihtiyacımız olmayacağı ile aynı anlamı taşır. Her ne kadar bu bir ön kabul de olsa Eratosten'in eleğinin bu ön kabul için çok önemli bir motivasyon sağladığını burada belirtmek istiyoruz. Eratosten'in eleğini irdelediğimiz bu içeriğimizi özetlemek istersek, doğal sayılarda bölünebilirlik ve bölme işleminde kalan sayı oldukça önemli bir yer tutar ve çok çeşitli uygulamaları vardır. İnsanlığın yazılı tarihinde matematiğin yeri neredeyse asal sayıları ya da özelliklerini içerecek biçimde başlamıştır. Asallık gündelik hayatın içerisinde kendine her zaman yer bulmuştur.
Eratosten'in kalburunun ya da eleğinin çalışma ilkesi saymaya, durum belirlemeye ve sıralı işlem yapmaya dayanır. Eratosten'in eleğinin başarımının artırılması için fazladan bellek kullanımı ve karekök indirgemesi teknikleri ele alınabilir. Bir sayısının asal sayı olamamasına dair Eratosten'in eleği çok güçlü bir motivasyon sağlamaktadır. Hatırlatıcı özetten hemen sonra da asal sayıların sonsuzluğunun Öklit'ten bu zamana kadar yapılan çeşitli kanıtlarının, asallık testlerinin türlerinin ve yapılarının, Euler'in eleği ile diğer çeşitli eleklerin çalışma ilkelerinin hesaplama karmaşıklığı penceresinden çözümlemesinin bu içerikle doğrudan bağlantılı öne çıkan diğer başka konu başlıkları olduğunu meraklı takipçilerimize iletmek isteriz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelecekte daha zengin içerikler oluşturabilmemiz için görüşlerinizi, yorumlarınızı ve önerilerinizi bekliyoruz. Yeni içeriklerimizden anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz.